Bir girelim abi, bakalım gerçekten mağara arası mı burası? Bir bakalım değerli arkadaşlar. Girme, girme.
Like you, be strong to hold the powers of the sun,
Abi.
to dream, believe.
Abi what the heck?
Now I'm the only one, only one.
Orada Shelly'nin olduğunu yemin ediyorum biliyordum. Vallahi Shelly'nin olduğunu biliyordum orada. Abi çok iyi oynadım.
Until I broke.
Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz gayet iyisinizdir. Evet, şu anda saat 11. Şu anda saat 11. Bu ne demek oluyor? Akşam 11. Bu demek oluyor ki yeni hesaplaşma haritası gelecek. Ve görüldüğü üzere mağara arası. Bu ne demek oluyor? Şöyle, normalde bu haritayı beklemiyorduk. Kimse beklemiyordu. Bunun geleceğini de düşünmüyorduk. Neden? Çünkü bu harita oyundan kaldırıldı. Videonun başında da gördüğünüz gibi, kapağa dikkat ettiyseniz orada da görmüşsünüzdür. Oyundan kaldırılmış bir harita şu anda oyuna geldi. Bu saçma bir şey. Çünkü biz buna göre plan kurduk. Mr. PG'nin Duo'da rank 35 yapacaktık. Bugün en sağlam temelini atacak olduğumuz gündü. Ama şaşırtmıyor Supercell kardeşim bizi. Yine Tonga'yı düşürdü. Bakın abi. Bakın. Kafatası deresi var. Taş taşkını var. Kaya savaşı var. Bolluk ve kıtlık, çifte bela, asit gölleri, çöl yarışı, fırtınalı çayır, karanlık geçit, güvenlik merkezi, işte riskli falezler. Bu sağdaki zımbırtlar yeni geldi. Karanlık fanteziler, riskli falezler, tuzak haritası ki bura Allah'a emanet, burada büyük problemler var. Ve mistik dokunuş. Bu mistik dokunuşta kasamadığıma hala üzülüyorum çünkü o gün uyudum. Evet arkadaşlar, bu haritalarımız bunlar. Yani şurada görmüş olduğunuz bütün haritalar dışında, bunları saymayın, bunlar benim haritalarım. Bunların dışında bir harita oyuna gelemez. Bu net sabittir. Ama Supercell kardeşimiz böyle bir şey yapmış. Tekrar bakalım. Mağara arası. Harbi bu abi bakayım ya, mağara arası yazıyor ama gerçekten mağara arası mı? Dur bakayım, çocuklar yazdı abi. Mağara arası, mağara arası. Bakalım harbi mağara arası mıymış? Yalnız şu zıplamayı alayım mı burada arkadaşlar? Ulti pek işe yarar mı? Böyle fazla vursam. Zıplamak belki işe yarayabilir. Bir girelim abi. Bakalım gerçekten mağara arası mı burası? Bir bakalım değerli arkadaşlar. Evet, mağara arası. <laughs> Abi nasıl olur ya? Oyunda böyle bir şey yok. Böyle bir harita yok yani. Dostluk Savaşı'nda gözükmüyor. Böyle bir harita yok. Abi Asya serverına mı geldim ya? <laughs> Onun nasıl mümkün olabilir? Şimdi şöyle. Niye orada spin attım? Çünkü kardeşimi görmüş kadar sevindim. Atıcı kardeşim bizim kardeşimizdir ama arkadaşlar siz siz olun. Mike'la çok oralara buralara yaklaşmayın.
Ay bana güzel fake attı. Bana çok iyi fake attı. Otursan. Hadi bakayım. Harika fake attı bana arkadaşlar. Çok güzel. Ondan sonra abi niye ölüyorum? Kardeşim şuraya bir yardım ya. Adam sıkıştırıyor bizi. Arkadaşlar şu an oyuna o kadar fokus oldum ki gördüğünüz gibi. Bayağı tilt bir durumdayım ama yalnız burası hiç sağlıklı değil. Lütfen beni satma. Abi bütün varını yoğunu beni almak için harcayan ve aksesuar atarak oraya çıkan bir adam. Ya ben orayı açayım dedim ama içeride Shelly team'i inanılmaz ve güçlü bir şekilde bekliyordu. Bir de nasıl hoşuna gitti ya. Shelly ile Mike'ı kesiyorsun. Çalıya giriyorsun. Ben çalıya giremiyorum ki. Dışarıdan vurmaya çalışıyorum. Tabii o kadar da yaklaşamam. Ben biraz daha alanı güzel bir şekilde açayım dedim ama ulti geldi ağzıma vurdu. Tebrik ediyoruz kardeşimi. <laughs> Arkadaşlar bu kesinleşti. Artık burası mağara arası. Gördüğünüz gibi harbiden mağara arası. Kafatası deresi değil. Biz onu bekliyorduk. Ya diyorduk işte şeyde falan gösteriyordu da bunlara sıkıyorum ama bunlar patlatmasa bizi. Bak şimdi ne yapacağım bak. Onu yapabilir miyim acaba? Aksesuar basıp. Şu an bekliyorum abi. Aksesuar basıp bekleyeceğim. Michael az önce attım abi. Primo'ların ultisi yok değil mi? <laughs> Yanlarına gitsem var ya beni duman ederler. Şimdi bakacağız abi. Sağa sola bakacağız. Kontrol edeceğiz her yere. Double jump önceden yapıyordum. Bak yıldız gücüm olmadığı zaman yapıyordum. Ama yıldız gücüm var. Abi sal beni ya. Ondan sonra Semi abi niye öyle yapıyorsun? Beni öldürme be. Abi o değil, içeriye de giremiyoruz ki. Aha vurdum bir tane. Şimdi burası tehlikeli nokta. Aha.
Hadi bakayım. Abi sürekli çıkışı besle. Sürekli çıkışı besliyoruz. Dondu mu? Hadi be. Ya dördüncü oldum şuradan ya. Arkadaşlar nasıl dördüncü oldum ya. Ama yalnız var ya, çok eğlenceli Mike oynamak burada solo. Aldığımız eksi 4'ü geri verdik. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun haritada oyunda olmayan bir haritayı oyuna getirerek hepimizi kekledi. Harbiden plan yapmıştık. Bak mesela şu anda saat 11 ya. Hani 10 dakika geçti. Abi vallahi billahi ben kasacaktım bu gece. Arkadaşlara da söyledik hani oyunda olmayan bir harita oyuna getirilemez. İşte öyle de böyle de. Ama geldi. Abi sen satarsın beni ya. Vallahi satarsın. Üzülürüm. Abi bir taktik yapalım, gel. Gel. Ya beni satmasaydı ne yapacaktım biliyor musunuz? İçeriye ulti atacaktım sürekli. Ulti atarak içeriği besleyecektim ama süper zeka arkadaşımız bizi sattı. <laughs> Tekrar öyle değil, bir tane görev var. Ya şimdi şöyle. Bir ulti kasıp ondan ulti kasacaktım. İçeriği komple açacaktım. İçeride hiçbir çalı bırakmayacaktım ama bir onu deneyeyim dedim. Olmadı. Sıkıntı yok. 756 zaten önemli değil. Yani 1000 kupa falan girmiyoruz. Hiç problem değil. Ama onu bir deneyeceğim. Madem böyle bir video yapıyoruz. Onu bir deneyeyim. Ben sana sıkmayacağım bro. Hayır ya, ama tareti gidiyor adamın ya. Bak benim onu öldürme niyetim yok. Benim onu öldürme niyetim yok. Şu adama vurabilirim ama. Yazık oldu. Ya üzüldüm. Vallahi oradaki boğaya üzüldüm. Vallahi üzüldüm. Abi bu nasıl mümkün olabilir ya? Çok büyük bir hata yaptım öyle yaparak.
Tuttu. <laughs> What is this? Bu maçta ben ikinci oldum ya. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Az önce kaybettiğimizi geri aldık. Bir maç daha bitiriyoruz. Şu düşündüğümü bir yapabilsem, yanıma bir adam gelse, beraber ulti kassak onunla. İçeriği komple açsak. Ama o Surge olmasın ya. Surge'ler tehlikeli. Arkadaşlar tekrarlıyorum. Artık bu harita yok. Buraya kadar izleyenler bizi sürekli izledikleri için. İzleyen arkadaşlar. Abi içeriye gireceksin biliyorum ama girme girme. Abi. Abi what the heck? Orada Shelly'nin olduğunu yemin ediyorum biliyordum. Vallahi Shelly'nin olduğunu biliyordum orada. Abi çok iyi oynadım. Harika. Abi inanılmaz değil mi? Abi satma bizi be. Abi Surge neler yapıyor? Donması mümkün değil ki. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bari şu yükü alalım. Abi neler yaptı orada Surge? Eyvah eyvah eyvah. Aksesuarı çekip beklemem lazım benim.
Abi yalnız Mortis'i de kestim. Yalnız Surge'ü de kestim. Harika değil mi? Mükemmel bir video oldu. Bayağı iyiydi. Bence bayağı iyiydi. 724 harika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mağara arasına girdik. 4 tane maç attık. Artık bu mağara arası hakikaten geldi. Oyunda olmayan bir harita nasıl geldi ben de bilmiyorum. Bununla alakalı video çektim. Birkaç tane de maç attık. O haritanın gerçekten geldiği ve oynanıldığına dair. Umarız sizin için faydalı olmuştur. Plan yapan arkadaşlar, bu harita böyle kalacak, öyle gözüküyor şu an. Oyun değiştireceğini zannetmiyorum. Şu bir bug'lı harita vardı, onu değiştiriyordu ama mağara arası taş gibi harita. Gelmeyecek bir haritaydı ama geldi, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın, sonraki videolarda görüşürüz.